Asrın felaketi olarak nitelendirilen Kahramanmaraş merkezli depremlerden en fazla etkilenen Hatay'da kalıcı konutların yapımı sürüyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca Hatay'ın Altunözü ilçesi Karsu Mahallesi'nde yapılan konutların inşaatları yükselmeye başladı. Hatay genelinde 9264 konut daha yapılacak.
Çalıştığımız süre dar bir süre olmasına rağmen mesai saatlerini artırarak kısa sürede insanları tekrar huzurlu bir şekilde evlerinde oturtabilmek için canla başla çalışıyoruz.
Tabii burada çalışmalar hızla devam ettikçe halktaki umut yükseliyor. Halk bir beklenti içine giriyor. Alelacele gireceklerini düşünüyorlar. Biz de o yönde temennilerimiz, dileklerimiz yani. İnşallah en kısa sürede bekliyoruz.
Gece gündüz çalışıyorlar. Gece bile çalışıyorlar. Cumartesi pazarları bile yoktur yani. Şu anda yeğenim gene orada çalışıyor. Hala devam ediyorlar.
İnşallah gireceksinizdir.
İnşallah istiyorum. İnşallah bize de buradan nasip olur. Belki Allah söyletiyordur beni. İnşallah bizlere de nasip olur böyle.
Şimdi kendi köyümüze geldik. Giresun'a gittik, yapamadık. Başka şehir sığmıyor. Hiçbir Hataylı yapamaz zaten başka bir memlekette. İnşallah bir an önce kurulur da evlerimize gireriz. TOKİ son hız devam ediyor. En güzel şekilde inşallah bize de nasip olur, gireriz.
Evet, şu anda siz çadırda yaşıyorsunuz.
Evet, hemen yan çadırda.
Evet, siz ümitlisiniz inşallah çıkacağınız.
Evet, TOKİ'lerden ümitliyiz sağlam olduğu için.